Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Evet, bugün Roblox'u yükledim. İlk önce biliyorum yaptım. Proton VPN'i indiriyorsunuz. Tamam mı? Sonra Google'a geliyorsunuz. Google'a. Buraya giriyoruz. Siz bakmayın. Ya benim VPN'le açtığım bir tane hesabım var. Ona giriyorum ben. Sonra Play Store'a geliyorsunuz. Onda da giriş yapıyorsunuz. Sonra Roblox yükleniyor. Şimdi oynayalım oyunumuzu. Neler değişmiş? Abi girmeyeli bayağı bir her şey değişmiş. Kimseyi! Vay be. Cabin Crew abi. Bu çok güzeldi. Nasıl yani? Ben de ebeveyn yapmadım. Brookhaven. Lan. Brookhaven'a girebiliyor muyum? Oha. Abi ben inanamıyorum. Abi o ses. O ses. Hala unutamamıştım. En sonunda ve Aralık'ta en sonunda çözümünü buldum. Lan yüklensene. Sunucuya katılıyor. Hey oyun. Katılamıyorum. Evet böyle ama siz oyuna katılabilirsiniz, katılın. Görüşmek üzere.